Günaydın gurular, yeni bir bölüme hoş geldiniz. Umarım harika bir gün geçiriyorsunuzdur. Dün Telegram kurucusu Pavel'in Elon Musk'ın xAI'sıyla 300 milyon dolarlık ortaklık haberiyle Ton fırladı. Sonra yükseldi. Ton bu haberle %20 değer kazandı. Ardından Elon Musk, Pavel'in tweetine yanıt olarak henüz bir anlaşma imzalanmadığını söyledi ve sonra Pavel, Ton düştü ama hala %10 artıdaydı. Pavel anlaşma yok dedi ama bir mutabakat var deyince fiyat tekrar yükseldi. Nvidia'da kar açıklamasının ardından piyasa sonrası işlemlerde yükseldi. Bu harika. Geçen ay Nvidia'yı 95 dolardan alıyorduk. Bitcoin, Nvidia ve Ton grafiklerine bakacağız. Abone olun, beğenin ve bildirim zilini açın. Şimdi Bitcoin'in teknik analizine geçelim. Teknik detaylara geçiyoruz. 886 numaralı hesabım yine güzel bir yükseliş yaşıyor. Bu ay 230 bin kazanç var. Bu hafta yaklaşık 30 bin artış oldu. Bitcoin 107 bin seviyesine geri dönüyor. Az önce 106 bine, 106 bin 800'e kadar düştük. Geçen ay alım yapıyorduk. Şimdi tepe oluşumu başladık. Geçen ay 74 binden alıyorduk. Şimdi 107 bindeyiz. Fonlama ücreti pozitife dönüyor. Bitcoin işleminde 151 bin kar var, düzeltiyorum. Fonlama ücreti de artıda, yani çok ödemiyorum. Hatta bazen bu işlemi açık tutmak için para alıyorum. Ethereum işlemi yükselişte. Şimdi teknik analize geçelim. Ton %11 artışta. Uni de %6 yükseldi. Tebrikler herkese. Geçen ay Uni'yi 4 dolardan alıyorduk. Geçen ay Ton'u 2 dolardan almıştık. Nvidia mesai sonrası %4-6 arttı kazanç açıklamasıyla. Geçen ay Nvidia'yı 95 dolardan almıştık. Yani Nvidia'da şimdiden kârdayız. Geçen ay aldık, yükseldi. Şimdi hedefim olan 141'de açılacak. Bak, mavi çizgi hedeflerimden biri 141. Saatler sonra fiyat oraya ulaştı, gördün mü? Şimdi geçen aydan beri Nvidia'da %64 kazandık. Harika. Bitcoin'in teknik analizine geçelim. Bitcoin 107.700. Haftalık grafikte son dürtü dalgasındayız. ABC düzeltmesi yakın. ABC düzeltmesini bekleyebilirim. 100K hatta 94K altına inmez sanırım.
Gördüğünüz gibi Elliott dalga sayımındayız. Kripto Guru botu hala mavi alım sinyali veriyor. Şubat 2023'te 20, 20K, 24K'da alım sinyali verdi. 2 yıl sonra hala mavi alım sinyali veriyor. Bitcoin bot 74K'dan aldığımızda 8 hafta önce alım sinyali verdi. Stokastik aşırı alım bölgesinde. Squeeze göstergesi günlükte yeni yeşile dönüyor. Stokastik düşüyor, squeeze kırmızıya dönüyor. Bu simetrik üçgenden aşağı kırıldık. Burada simetrik üçgen vardı, biraz aşağı kırıldı. Yine de yükseliş flamaları ve yüksek zirveler var. Çok fazla geri çekilme yok. 4 saatlikte üçgeni kırdı, dünkü işlemimi tetikledi. İşlemi 106.905'te kurmuştum. Aşağı geldi, işlemi tetikledi. Şimdi 1000 dolar karda. Kırıldı ama beklediğim gibi oldu. Düşüp yükseliş flamasından kırılacağını düşünmüştüm. Buraya gelip herkesi yanıltacağını düşündüm. Dün düşecek, tetikleyecek, sonra zıplayacak dedim. Ve aynen öyle oldu. Göstereceğim. Geri dönüp sonra 400 bin dolar civarı yükselecek. İşte ticaret bu. Bitcoin'in yapacağını düşündüğüm şey dışarı itecek, herkesi yanıltacak, geri dönecek ve tekrar dışarı itecek. 11 saat ileri saralım. İşte tam da bu oldu. İnanılmaz. İşlemi yapmadıysanız aynısını öneririm. 106.905, stop loss 105 72. Kar hedefleri 111, 116 ve 147. Risk ödül oranı 31, kaldıraçsız 1200 riskle 40 bin dolar kazanç. X kaldıraçla 400 bin dolar olur. Bu gerçekleşti, tam olarak düştü ve aktive oldu. Şimdi yukarı itip o yükseliş hareketini sürdürecek mi? Bakalım. Harika olur. Ton, Elon Musk ve Pavel duyurusuyla %11 yükseldi. Size o duyuruyu göstereyim. X'te paylaştılar. Beni X'te takip edebilirsiniz. 109.200 takipçim var. Bu işte geçen ayki kazançlarımız. Şu an Bitcoin, Ethereum, Tesla ve Nvidia alıyorum. 190 bin kişi bunu gördü. Bir ay sonra Bitcoin %45, Ethereum %82, Tesla %63 arttı. Nvidia şu an %58 civarında artmış olurdu. Google ve Uni muhteşem. Uni de yükseldi. Amazon kazançları sonrası Nvidia %4 arttı. Nvidia birinci çeyrekte %69 artışla 44 milyar dolar rekor gelir elde etti. Yani muazzam gelirler elde ediyorlar. Harika bir durum. Ve burada görebilirsiniz, aslında tonu tahmin ettiniz. Geçen hafta bize ton almamızı söylediniz. Ton yükseldi, haberlerde %20 arttı. Ton daha yeni başlıyor. Geçen ay bunu paylaşmıştım. Elon Musk ve xAI Grok'u entegre etmek için Telegram'la ortak. Sonra Elon Musk geri adım attı. Anlaşma yapmadıklarını söyledi. Neredeydi? Bir yerde anlaşma yapmadıklarını söylediler, sonra tekrar gündeme geldi. Bakalım burada görebilecek miyiz?
İşte Pavel'in gönderisi. Yani Telegram Pavel. Şunu denemeye çalışıyorum. Buraya daha fazla ton eklendi. Yani henüz anlaşma imzalanmadı. Pavel Telegram ve XAI ile anlaştı. Ton %20 yükseldi, sonra anlaşma imzalanmadı dedi Elon Musk. Doğru, ilkece anlaştık ama detaylar bekliyor. İkinizi seviyorum ama bunu özel mesajlara taşıyın. Ton bu haberle yükselip sonra düştü. Burada görebilirsiniz Elon Musk tweet attığında. Haberle %20 yükseldi. Elon anlaşma yok dedi. 3.10 dolara düştü. Pavel anlaştık dedi. Yine yükseldi. İlginç. Haftalık grafikte büyük alçalan üçgen. Ben de öyle diyebilirim. Bu yükselmeye başlıyor ve benim hedefim buydu. Ton için hedef 5.30 dolar civarı. Harika. İşlem yapmadıysanız geri çekilmede almayı deneyin. Sıkı stop loss ve 5.50 dolar hedefinde kar al. Uzun vadeli hedef çok büyük olacak. Ton için uzun vadeli hedefime bakarsanız büyük direnç 5.50 dolar, 7.20 dolar harika görünüyor. Piyasa güncellemelerim bunlar. Bitcoin ve Ethereum'da aktif işlemlerimiz var. İkisi de yükseliyor. Nvidia'yı da kontrol etmek istedim. Nvidia'da büyük kazançlar elde ettik. Nvidia'yı almaya başladığımızdan beri, aslında tonu aldığımızdan beri de büyük kazançlar var. Size bu tür kazançları göstermek istiyorum. Tondaki kazançları. Şu an elimde tuttuklarım bunlar. Gördüğünüz gibi ton %10 yükseldi. Geçen hafta 24 Mayıs'ta 2.90 dolardan alıyorduk. O zamandan beri %12 arttı. Harika bir sonuç. Şimdi Nvidia'ya bakalım. Mesai sonrası %5 yükseldi. Dolardan almıştık. %64 artış var. Pardon, 86 dolardan almıştık. %64 artış var. Bir dirence yaklaştığını görebilirsiniz. Neredeyse tüm zamanların zirvesine döndü. Nvidia zirveye çok yakın. Nvidia'nın zirvesi 153'tü. Dipten alımda %64 kazandık. Harika. Neredeyse zirveye döndük. Geçen ay Nvidia aldığımı söylemiştim. Bakın işte burada Nvidia, Bitcoin, Ethereum, Tesla, Nvidia alıyorum. Nvidia %52 bugünle %64 arttı. Harika. Telegram'a katılın, 244 kişi çevrimiçi. İnsanlar tartışıyor, grafikleri paylaşıyor, Bart Simpson grafiklerini konuşuyor. Son günlerde, aylarda Telegram'da çok kazanç oldu. Harika.
Büyük tebrikler. Ton tartışması buradaydı. Telegram'da bize katılın. Tüm linkler videonun altında. Aşağı kaydırın. 63K bonus alın. Ana borsam, en iyi likidite, en düşük ücretler, VX, kayıtla 200 dolar bonus, KYC yok, global borsa, kurslar ve ücretsiz Telegram için jamescryptoguru.com, tüm linkler aşağıda. Ve bazı sorularınızı gördüm. Ben de seni seviyorum. Jimmy, Bitcoin almak bende satma isteği uyandırıyor. Sağ ol James, en iyisisin. Rica ederim Yunus. NGN Singapur doları mı? Teşekkürler. Telegram grubunda bahsettiğin ton işlemini 3 gün önce yaptım. Teşekkürler. Rica ederim. Bahşiş için çok teşekkür ederim. İpucu ve yorumun için teşekkürler. Sarılırım. Sanırım Singapur doları, yani 100 tam rakamı unuttum ama 100 dolar civarı. Hep aktifsin guru, yine video çekmişsin sağ ol. Rica ederim. Sevgiler, Ukrayna'dan teşekkürler. Rica ederim. İlişki durumu Şan'ın son yalanına ya da çoktan gitmiş numarasına bağlı. Destekler bizi milyoner yaptı. Tesla'yı 266'dan aldık. Tesla, Google, Ethereum, Bitcoin tavan, Ton ve Uni de yükseliyor. Harika. Piyasa güncellemelerim bu kadar arkadaşlar. Kazançlarınız için tebrikler. Pavel ve Elon'un bu Telegram ortaklığı Elon'la biraz gergin olsalar da Ton için büyük bir fırsat. Ton değil, Telegram XAI'den 300 milyon değerinde nakit ve hisse alacak. Abone olun, beğenin ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorularınız varsa aşağıdaki yorumlarda belirtin. Güzel bir gün geçirin, hayatın tadını çıkarın, olumlu düşünün. Yarın görüşürüz.